Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün sizlerle YouTube'da haber yapacağız. Nasıl yapacağız? Bu bir ayın, yani bütün bir ayın, ama şimdi benim için 30 ay değil yani, ben bunu çoktan planlıyordum. Yani bir aydan beri hazırlık yapıyorum. Yani ne hazırlık yapıyorum derseniz de neler koyacağımı düşünüyorum. Yani hangi kanalları, hangi olayları, hangi şeyleri koyacağımı düşünüyordum. Öncelikle neler yapacağımı hemen size göstereceğim. Öncelikle trend, en iyi trend 5 video göstereceğim. Ama bunlar oyun videosu olacak çünkü bizim konseptimiz daha çok oyunlarla alakalı. Yani bütün videoları gösterince de hep fragmanlar, diziler falan oluyor. Yani tümüne tıklayınca. Ondan sonra en hızlı şekilde büyüyen kanallar var. Ondan sonra başka ne var? YouTube neydi? Ha, katıl olayı. Katıl butonunu göstereceğim size. Ama ya katıl butonunu ya da hangisi onun adı? YouTube channel'ını göstereceğim. İkisinden bir tanesi. Yani şansınıza ya o gelecek ya o. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle en popüler birinci oyun kanalımıza bakacağız. Eren, Eforsuz, Mezarcı, Barışçı ve Ferit etmiş arkadaşlar. Öncelikle Enderman'ları çiftleştirmek var. Sen nane yemedin mi şimdi var. En sonunda PUBG Mobile'i sildim var. 4 kişi görünmezlik bug'ı yaparsa var. Ferit vs sonsuz çukur var. Arkadaşlar şimdi de sizinle en iyi canlı oyunlara bakacağız. Minecraft varmış. Green. Aslında Minecraft paralı, nedense PUBG'den daha fazla oynanıyor. Allah Allah. Green mesela, Green Free Fire beni bir tık şaşırttı. PUBG Mobile beni şaşırtmadı ama birinci olmasını bekliyordum PUBG Mobile'ın. Şurada hani bırakıyorum diyor ya, bence şurada belki bırakıyordur, bilmiyorum, izlemedim videoyu, belki de clickbait'tir. Ama orada bırakıyorsa PUBG Mobile bayağı bir kötü olabilir. Ark Survival Evolved. Bunu oynamadım. Buradaki 3 oyunu da oynadım.
Bunu da oynadım. Grand Theft Auto mu? Ha, bu şeydi. Hatırladım, GTA. FIFA 21, Fortnite oynamıştım. Bu arada Apex Legends'ı çok sevmiyorum. Brawl Stars var. Among Us ne sarmıştı be. Dead by Daylight var. Neyse 5 en popüler <laughs> konuşamadım. En popüler 5 oyun Minecraft, Free Fire, PUBG Mobile, yani PlayerUnknown's Battlegrounds Mobile, PUBG Mobile diyelim direkt ya. Ark Survival ve GTA var. Grand Theft Auto 5. Burada benim en sevdiğimi sorarsanız da ben en çok PUBG'yi seviyorum. Ama aşağılara inersek PUBG, Mobile Legends Bang Bang gidebiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle en iyi trend videolara baktık. En iyi trend oyunlara baktık ve en hızlı ve en iyi şekilde, en hızlı şekilde büyüyen kanallar olarak Erdinç Çelebi'yi ben net söyleyebilirim. Çünkü 1-2 yıl önce bu kanal 90 bin, 95 bin filanlardaydı. Sonra bir anda patladı kanal ve 110 bin oldu. Çok hızlı büyüyen bir kanal. Hatta 1-2 hafta önce 109 bindi. 2 hafta sonra 1000 abone daha aldı diye hatırlıyorum. Ondan sonra bu kanal en çok neyle alakalı videolar çekiyor diyorsanız da şuradaki resminden anlarsınız. Hep oyun videoları çekiyor. Şimdi diğer en hızlı büyüyen kanalımıza bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle Vreji FNAF videoları çeken bir YouTuber arkadaşlar. Ve ben bu kanalı çok seviyorum. Hatta abone olmuşum, görüyorsunuz. Ondan sonra neydi bir de? Bir hafta önce mi? 2 hafta önce mi? Ya da 1-2 gün mü? Hatırlayamadım çok ama 3000 abone aldı galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum. Yok, bir dakika. 1-2 yıl önce 30 bindi ama çok inanmayın bana. Ben öyle biliyorum. Bir yıl önce ya da 2 yıl önce 30 bindeyken 20 bin abone aldı yani. Hatta şöyle bir videosu var. 501. Animatronic Ultra Custom Night. 65 bin görüntülenme almış ama 53 bin abonesi var. Hatta 54 bine gidiyor. Yani bir yarın bir hafta sonra 54 bin alır kesin. Ya bu da bayağı hızlı büyüyen kanallardan bir tanesi.
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle Chess 24 Türkçe'ye bakacağız. 195 bin abonesi var. En son ben şöyle bir şey hatırlıyorum. Neydi? 1-2 ay önce ya da 3 ay ya da 4 ay 200 bin hayalimiz demişlerdi ama şu an 195 bin aboneler. Yani bence şu an bir 400 bin her an olabilirler bence. 1-2 yıl sonra. Bence benim görüşlerime göre çok hızlı büyüyen, hatta bu 3 kanaldan en hızlı büyüyen Chess 24 Türkçe'dir arkadaşlar. Çünkü mesela 124, 25 bin burada yani. 127 bin yani. İzlenmeleri de çok iyi. Ben bu kanalı da çok seviyorum. Bu kanalı size tercih ediyorum çünkü hem bayağı bilgili bir video. Ay video kanal pardon ya, doğaçlama yapıyorum, hep bir şeyleri karıştırıyorum, özür dilerim. Diğer kanalımıza geçiyor muyuz? Yok, 3 kanal oldu pardon. Her bölüme 3 kanal değil mi? Pardon. Şimdi neye geçiyoruz? YouTube channel olayına. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle YouTube'un çan olayına bakacağız. Ama bu çan olayı nedir, ne değildir? Nedir arkadaşlar? Hemen size söyleyeyim. Bu çan olayı yani yoka tıklarsanız hiçbir şekilde bildirim gelmez. Tümüne tıklarsanız bütün attığı her videoyu görebiliyorsunuz. Ama ortadaki kişileştirme de neydi? 3 ara sıra videoları gösteriyor diye biliyorum. Tam olarak bilmiyorum. Ha şeydi. Arkadaşlar YouTube'da çan olayı çok önemlidir. Çünkü isterseniz 5 milyon aboneniz olsun, isterse 40 milyon abone, istediğiniz kadar aboneniz olsun. Ama çan olayını hiç kimse yapmazsa görüntülenmeniz her zaman aşağıda olur. Çünkü attığınız videolar kişilere gitmez ve kişilere, yani abone olan kişilere gitmez ve abone olan kişiler de sizin video attığınızı bilmez, sizin videonuzu izleyemez. Ve tümüne tıklarsanız o adamın bütün kanal, bütün videolarına gelen bütün videolarını görürsünüz. Görmek istemezseniz de yoka tıklarsınız. Bu kadar. Ortasındakini tam bilemiyorum. Kişileştirme Tam olarak onu bilemiyorum ama yokla sizin tümü ya da yoka tıklayın yani. Ben yoku daha çok tercih ediyorum. Yani üşenmeyip kanallarına girip zaten görüyorsun. Bence bir tık saçma olmuş bu olay. Neyse, benim de kanalım böyle yani. Biraz da kanalımın reklamını yapayım. En son bayağı güzel bir video atmışım. Hafta video yakında. <laughs> O video da bu video bu arada. Allah bayağı iyi gidiyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.